Bir zamanlar bundan tam 37 yıl önce aşağı yukarı 1985-84 yıllarında küçük bir Anadolu ilçesinde ortaokula giden bir çocuk vardı. Bu çocuğun okulu evden yaklaşık 3 kilometre uzaktaydı ve birçok arkadaşı o zamanın belki de tek yetişkin bisikleti olan Bisan Roadster'la okula giderken maalesef bizim çocuğun ailesinin o kadar maddi gücü olmadığı için bir Bisan Roadster'ı yoktu. Ve bütün ortaokul ve lise hayatı boyunca bu bisiklete binmek için, bu bisiklete sahip olmak için kendini paraladı. Ama maalesef ailesine de bunu hiç söyleyemedi. Çünkü onu öyle yetiştirmişlerdi. Annesine söylerse o da belki babasına söyler. Babasının da belki gururu kırılır. İşte çocuğuma bisiklet alamadım diye. O yüzden söylemek istemedi. Ve yıllarca bu bisikletin özlemiyle üniversiteyi kazandı, liseden ayrıldı, işte şehre gitti vesaire. Neler oldu? Bir gün geldi, üniversiteyi bitirdi, iş buldu, kendi parasını kazandı, motosikletler aldı, araba aldı, hatta kendi evini aldı. Ama Bisan Roadster içinde ukde olarak kalmıştı. O Bisan çift borulu, işte köylülerin, dedelerin, babaların kullandığı o Anadolu'daki bisiklet. Ve bugün bu çocuk, geçen hafta Babalar Günü'nü yaşayan ve 50 yaşına gelen bu çocuk, karşınızda ufak ufak belirmeye başlayan siyah Bisan Roadster'ın sahibi. Tahmin ettiğiniz gibi o çocuk benim. <laughs> Şu anda bu bisiklet hayatımda ilk kez satın alabildiğim Bisan Roadster bisiklet. Arkasındaki sepete bakmayın, o kızımın bisikletinin sepeti. Bu benim kendi bisikletim. Nihayet bir Bisan Roadster. Benim hayalimdeki bir bisikletti bu. Ve sonunda sahip olabildim. Bu bisikletin kutu açılışı ve teknik bilgilerini de anlattığım videolar çektim. Hemen arkasından o videolar gelecek bu video içinde. Ben yıllarca bu bisikleti gerçekten çok istedim ama işte ne yapalım, parasızlık, <laughs> o zamanki yoksulluk olmadı. Bugün de tamamen hayallerimin peşinden giderek vitessiz, işte çok büyük özellikleri olmayan bu bisikleti aldım. Çok mutluyum. Çocuk gibi heyecanlıyım. O yüzden bu videoyla paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi siyah, bizim <laughs> zamanında bize iğne yapmaya gelen İğneci Nihat abinin Bisan'ı. <laughs> Aynısından artık benim de var. Darısı olmayanların başına biraz sonraki videolarda montaj aşamasını size anlatmış olacağım. Onu daha önceden çekmiştim. Görüşürüz o videolarda. Az sonra geliyor.
Bugün gördüğünüz gibi bir Bisan bisikletin kutusuyla karşınızdayım. Ne kutusu ne bisikleti diyenlere kendime Babalar Günü hediyesi olarak bir bisan roadstar GL bisiklet aldım. Belki bilenler biliyordur. Klasik bisan bisiklet, çift borulu şasesi. Eski kimilerinin dede bisikleti, baba bisikleti dediği bisikletlerden benim çocukluğumdan ukde kalan, bir türlü para verip sahip olamadığım bir bisikletti ve bugüne kısmetmiş. Aslında Babalar Günü hediyesi işin komiği. Kızıma bir bisiklet almıştım. İki teker sürmeyi öğrensin diye ve öğrettik. Ama yanında birisinin olmasını çok istiyor. Sürekli işte benim yanımda dur, yanımda yürü filan. Ben de onun üstüne dedim ki bir tane de ben bisiklet alayım. Onun yanında süreyim yürüyeceğime. Aklıma da çocukluğumdan beri almak istediğim bisan bisiklet geldi. Belki bazıları için aykırı bir seçim olabilir. Vitessiz. Şimdi açtığımda zaten montajını yaparken göreceksiniz. Bugün onun montajını yapacağız. Kutu açılışı ve montajını. Montaj sırasında bisikletin teknik özelliklerinden vesairesinden bahsedeceğim. Zaten öyle çok devasa teknik özellikleri yok. Bilenler bilir. Ama Bisan'ın işte ISO 9001 onaylı en eski, en kaliteli, en sağlam bisikletlerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Başlayalım kutuyu açmaya, montaja. Bu esnada da size anlatacağım. Hadi bakalım. Evet, kutuyu ufak ufak açmaya başladım. Evimin salonunda yapıyorum bu işi. Niye peki kendim yapıyorum? Normalde bu bisikletleri işte ben internetten aldım. Çünkü İstanbul'da bulamadım. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Malumunuz, bilenler biliyor. İstanbul'da bulamadığım için ancak internetten satın aldım. 2020 model bir bisiklet bu. Siyahını aldım. Aslında bu gördüğünüz gibi tel fren olanını aldım. Onu da anlatacağım daha sonra neden onu aldığımı montaj bittikten sonra. O yüzden evimde açıyorum. İnternetten aldığım için. İnternetten aldığım halde götürüp servisinde monte ettirirsem garanti kapsamında olacaktı bisiklet. Ama garanti kapsamı içinde baktım. 6 ayda bir işte 2 yıl boyunca periyodik bakıma götürmeniz gerekiyor. Yoksa garanti kapsamından çıkar deniyor. Yani ben <laughs> çok eskiden de bisiklet kullandım. Kendimi biliyorum. Bu şartlar altında 2 yıl boyunca ben bir bisikleti 6 ayda bir garanti kapsamı diye servise götüreceğimi hiç sanmadığım için açıkçası kendim açacağım. Garantiden de çıkmış olacak. Evet, kabul ediyorum. Ama bu riski göze alarak açıyorum bisikleti. Ha, siz böyle yapın demiyorum. Yaptığımın doğru olduğunu da savunmuyorum. Ben sadece kişisel tercih olarak kendi bisikletimi kendim monte etmek istedim. Çünkü çok da zor bir şey değil. Hem bu sayede sizlere de hani yapmak isteyene de göstermiş oluruz. Daha fazla uzatmayayım. Bundan sonrası montaj görüntülerine geçelim. Ara ara yine böyle çekimlerle size montajda, videonun da montajında bilgiler vereceğim bisikletle ilgili.
Evet, gördüğünüz gibi kutudan çıkardık bisikleti. Ön teker sökük vaziyette, arka teker takılı, pedallar sökük, işte ön maşa ve frenler arka, ön hepsi takılı. Benim monte edeceğim şeyler bu ön teker, çamurluğu üstünde zaten, pedallar, direksiyon yani gidon, sele, başka da işte pedallar dedik. Bir de arka orta sehpa gibi, motorların orta sehpası gibidir bunun ayağı, yani stop ayağı, durdurma ayağı. Bir de o monte edilecek. Onun haricinde bir şey yok. Yani ne saydık? 4 parça sanırım. Ön teker, gidon, sele, arka sehpa, pedallar. 5 adet takılacak olayı var. <laughs> Yani aparatı var. Daha doğrusu parçası var. Ondan sonrası tekerleri şişirmemiz gerekecek. Lastikleri şişirmemiz gerekecek. Bisikletin şu anda kutu çıkışındaki durumu bu. Şöyle yakından da göstereyim. İşte burada braketi var. Braket mi deniyor buna, taşıyıcı mı deniyor? Emin değilim. Atıyorum, bilgisini çok iyi bilmeyebilirim. Yapacağız bakalım. İşte lambası falan üstünde geliyor. Onları sonradan anlatacağım zaten inceleme gibi tekrar. Şimdilik durum bu. Tekrar montaja başlıyoruz. Bu şekilde sökeceğiz. Evet, bisikletimiz yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Gidonu taktım. Tabii daha sıkacağım vidasını. Arka teker hazırdı zaten. Burada da arka ayaklık var gördüğünüz gibi. Öncelikle onu takacağım. Çünkü ön tekeri takınca bisiklet ayakta durmayacağı için arka tekere onu takıp sonra ön tekeri takacağım. Bu arada hemen belirteyim. Bunu firmaya da ileteceğim. Bisikletim maalesef kargoda gelirken Konya'dan buraya geliyor. Aldığım firmayı şimdi söylemeyeceğim. Ama işte çok da yardımcı oldular sağ olsunlar. O yüzden onlara geri dönüş olarak sadece belirteceğim. Yani bir şey yapmayacağım ama maalesef bu çamurluk şu şeylerle, kelepçelerle bağlanmıştı bisiklete. Bu çamurluğun şurasında görünüyor. Bakın görünüyor. Bir yamukluk var. Ben bunu düzelttim birazcık. Daha da düzelteceğim. Bir bez ve pense aracılığıyla. Ama çok azıcık buradan bak şurada görüyorsunuz yıpranmayı. Birazcık şeyi gitmiş maalesef rengi. Daha doğrusu boyası. Bir de aynı durum şurada da göreceksiniz. Arka çamurlukta bakın. Neresi? Şurası bak şöyle bakınca görüyorsunuz. Şurada bir yamukluk var. İçeriye doğru, burada da dışa doğru. Bunları da ben kendim düzeltmeye çalışacağım ama tabii kargo biraz daha özenli olsa, köpüklü bir kutu olsa. Mesela bu kutunun içinde destek olarak hiçbir şey yoktu. Sadece gördüğünüz gibi gidonların, boruların üzerinde kartonlar var. Bir de şunu koymuşlar şey yapmasın diye. Ama tabii daha özenli bir kargo olmasını isterdim açıkçası. Bisan'ın kutusundan kaynaklı bu. Firmaya da kızamıyorum. Bisan kutunun içine ekstra köpükler koymamış. Eğer bu videom izlenirse benim internetten bisiklet sipariş edeceklere bilgi olsun. Ben önemsemiyorum. Bu tip küçük şeyleri çok önemsemem. Öyle devasa bir para vermedik. Sonuçta 5000 liralık bisiklet almıyoruz ya da 3000 liralık.
O yüzden bunları önemsemeyeceğim ama tabii olmasa daha güzel olur. Sıfır bir ürün alıyorsunuz. Ben bir de öyle çok büyük bütçelere sahip birisi değilim. Taksitle falan alıyorum. Bu yaşanmasa daha güzel olurdu tabii. Bakalım bisikleti tamamen bitirelim. Tek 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 hepsini göstermeyeceğim, anlatmayacağım. Buradan sonra artık belki bitmiş halini gösteririm size. İyice montaja geçelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi bisikletimizin montajı bitti. Karşınızda, <laughs> evimizin salonunda. Ben şimdi size yakından göstereceğim. Bilmeyenler için, bu bisikleti merak edenler için. Benim çocukluğumun, ilk gençliğimin belki de yegane Türkiye'deki 70'li 80'li yıllardaki bisikleti bu. İşte burada arka ayaklığı var. Bunun üstünde duruyor bu bisiklet. Şu da onun kilidi, şu parlak olan. Yani şurası. Gördüğünüz gibi böyle bir bisiklet. Bisan bunu yeniden üretmiş. Eskiden pedallar filan mesela metaldi. Artık plastik. Metal üstü şeydi, lastikti. Sele filan yenilenmiş. Biraz benim gibi uzun boylular için gidonu ve seleyi yükseltmek gerekiyor. Ben yükselttim. Ayrıca çubuk frenlilerin yanı sıra böyle GL model de üretilmiş. Yani GL olan tel fren. Ben bunu tercih ettim çünkü çubuk frenlerin eski kalitede olmadığı söylendi bana bisikletçiler tarafından. Ve tel frenin daha kolay ayar tuttuğu söylendi ki ben kendim ayarlayabildim. Gördüğünüz gibi böyle lastikler şehir bisikleti lastiği. Fena değil. Yalnız bisikletin kalitesi hani çok müthiş kaliteli bir bisiklettir diyemem. Bisan'ın eski kalitesi sanki daha iyiydi gerçekten de. Pompası üzerinde geliyor. Bakın burada bir pompa var. Şimdi benim için lastikleri şişirmek kaldı. Şöyle şuradan da gösterelim klasik gidon şeklini falan şöyle. Lamba, ön lamba ve arka lamba yine üzerinde geliyor. Eskiden bunlar bir dinamoya bağlı olurdu. Şimdi pilli. Hatta öndekinin pili bende çalışmadı. Gördüğünüz gibi arkada bagajı var. O yüzden hizmet bisikleti diye geçiyor. <laughs> Ben çocukken bana iğne yapmaya gelen sağlık memuru abimiz Nihat abi, adını da anayım. Böyle siyah bir bisan bisikletle gelirdi. Hep aklım kalırdı. Çok da efendi bir adamdı. O yüzden belki de bilemiyorum, hafızamda siyah bisiklet, siyah bisan roadstar hep kalmıştır. Durum bu. Montajımızı kendi kendimize yaptık. Garantiden olma pahasına ki zaten garanti hani 6 ayda bir bakıma git filan. Ben bir bisikletin bakımı için İstanbul gibi bir yerde binip de bisiklete bakıma uzak bir bisiklet bayine gideceğimi zannetmiyordum zaten. O yüzden garantiyi umursamadım. Faturası elimde zaten. Sadece bisikletin internetten almakla ilgili bir sıkıntı, daha önce de söylemiştim. Ön ve arka çamurlukta yamukluklar vardı. Bunun şurasında, onun da şu arka parmağımla gösterdiğim yerde. Onları da elimle düzelttim. Pense, çekiç ve tabii havlu boyasını dökmemek, çizmemek adına. Ama ne yazık ki bisiklet buna rağmen Bisan'ın orijinal kutusu mesela şu delikleri ben açmadım. Böyle yırtılmalar falan vardı kargoda.
O yüzden içinde de köpükler vesaire olmadığı için mesela şunların üstünde karton koruyucu koymuşlar. Onun yerine köpük koysalardı bakın gördüğünüz gibi yeni bisiklet, şurada çizikler var açıkçası. Yani ve gidonun da şu alt kısımlarında çizikler var. Şunu söyleyeyim. Hani eski işte dede bisikleti, baba bisikleti gerçekten öyle. Hani genç arkadaşlar bu bisiklete bindiklerinde hoşlanmayabilirler. Ben sadece nostaljik amaçlı, gençliğime yolculuklar yapmak amaçlı ve hayatımda ilk ve tek satın alabildiğim bisan bisiklet olarak almak istedim açıkçası. Böyle. Bu arada inceleme videosu ama hiç detay anlatmamışsın diyenler için vitessiz bir bisiklettir. Gördüğünüz gibi tek vites. Şurada tek bir dişlisi var. Görüyorsunuz. Vitessiz ama her şey metal. Şu gördüğünüz koruyucu, işte çamurluklar, bu braket, hatta şu oldukça kalın. Biz eskiden bunlarda insan, bayağı yetişkin insan taşırdık. Hatta şuralara da oturturduk. 3 kişi bindiğimiz olurdu bu bisikleti gençken, çocukken. Seleyi yenilemişler. Sele eskiden gene böyle geniş ama daha farklı bir seleydi. Bunun üstüne yine de sert bir koruyucu yumuşak kılıf alınabilir, jel kılıf. Frenlerden bahsettik. Tel fren işte görüyorsunuz. Eskiden dinamoyla lamba, işte şurası hatta dinamo takma yeri şurası. Dinamo takılırdı buraya. O tekere dinamoyu ittirirdiniz. Teker döndükçe dinamo da dönerdi. Hatta şöyle bir çevirelim. Bu teker döndükçe dinamo da dönerdi filan. Bunlar tabii artık yok. Biraz daha modernleştirmişler. Onun haricinde bildiğimiz, yani en azından benim bildiğim, benim yaşımdakilerin Anadolu'da özellikle doğup büyüyenlerin çok yakından hatırlayacağı bisan bisiklet görüyorsunuz. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Ben tamamen keyfi, kızımla bisiklete binebilmek amaçlı, işte vitesle bilmem neyle uğraşmamak için ve çok bu bisiklet küçüklüğümden itibaren içimde ukde kaldığı için bu bisikleti aldım. Darısı olmayanların başına ben kendime bir bisiklet hediye ettim bu yaştan sonra. Tam 50 yaşındayım. Geçtiğimiz ayda 50 yaşına girmiştim. Artık bakalım Bisan'la yolculuklar yapacağız. Yaptıkça ekstra bir şeyler olursa buradan paylaşırım. Ama son kez şunu söyleyeyim. Bu bisikleti almak isteyenler çok büyük beklentiyle almayacaklar. Tamamen eski tip bisiklete bineceğim. İşimi görsün veya zaten adı üstüne hizmet bisikleti, iş görmesi için. Ya da dediğim gibi benim gibi işte çocukluğunda bu bisikleti kullanmış bir şekilde arkadaşından, halaoğlundan, dayı oğlundan veya benim gibi kiralık bisikletçiden içinde ukde kalmış olanlar için bana göre çok güzel bir bisiklet. Ben hayalimi gerçekleştirdim bu bisikleti alarak. Son kez kornamızı da çalalım, gidelim. Hoşça kalın.